Ah.
Her an polis basabilir, dikkatli olun beyler.
Aynen beyler, emanetler elinizde olsun. Uyuşturucular da burada galiba. Dur bakalım. Selamünaleyküm. Uyuşturucular sizden beyler. Konuştuğumuz gibi alacağız biz. Hazır mı mallar? Tamam. Bir araçları biz takip edelim. Gidelim. Gidelim hele.
Beyler dikkatli olun. Eliniz belinizde olsun, her an polisler önünüzü kesebilir. Kesebilir. Kemerlerinizi takın beyler. Beyler, in, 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 in.
Lan lan lan. Pusu bu lan, pusu bu. İyi misiniz? İyi misiniz? Tamam sakin. Gel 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 gel.
Sakin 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 sakin.
Vay. Vay amına. Ay götler. Alın moruk.
Yavşaklar ya. Mallarımızı sökmeye çalışıyorlar.
Al al abi, al al al. Üstlerini ara. Silahları da al. Siz kimsiniz oğlum? Ya.
Maskesini çıkartalım ya. Çıkartalım ya.
Şu çıkar bakayım kimmiş şu. Çıkar bakayım, çıkar. Harbi o, hemen hızlı tüymemiz lazım Uzay. Hızlı yapın moruk.
Ay yavşak ya. Ya.
Tamam hadi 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 hadi, hadi beyler beni devam et. Hadi hadi. Polisler gelecek şimdi.
Amına kodum sen.
Bunları da buradan aldıralım mahallede çocuklara.
Hemen eve saklamamız lazım malları.
Dur çocuklar orada kaldı lan. Dur mallar gelemiyor. Mallar kaldı orada. Tamam geliyor geliyor. Amına kodukları. Şu malları hemen saklayalım benim. Al abi. Çek aracı, çek aracı, çek aracı, çek. Şu eve çek, şu eve. Yakınlaş moruk. Tamam dur dur.
Malları indirin. Eve yerleştirin malları. Malları.
Beyler bagajı açtım ben, siz halledin malları.
Ben vurduklarımızı alayım mı?
Gidelim.
Neylerimizi? Neylerimizi?
Şurada vurduklarımızı alayım mı?
Vurduklarımızı git al sen.
Alayım mı?
Al onları al.
Al onları getir.
Alam.
Hızlı koş da biraz.
Seri beyler hadi seri.
Hadi be, polis sürecek buraya.
Biliyor musun?
Hepsi sigarası yakalım. Malları da aldık. Bundan sonra kimse kimse
Ama yanlış kişiye baskın yaptılar ya. Bize baskın yapmadı.
Evet arkadaşlar, hepinizin eline sağlık.
Evet beyler.
Malları indirdik. Hepinizi tebrik ediyorum. İyi ki güvenmişim size.
Bu Burak nerede kaldı ya?
Adamları getiremedi be.
Dur. Furkan. Git şu Burak'a bak, bak gel ha. Hadi hızlı ol.
Konfortumu alayım.
Ben de bir bitiremedim şu sigarayı ya adamım ya.
Evet.